Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekiyorum. Yeni teybim geldi. Teybimi sattım. Ee, Kenwood B T üç yüz altı aldım. Bakalım kutu açılışını yapacağım şimdi. Çok merak ediyorum. Yani üç günden beri müzik dinlemiyorum. Bayağı bir <laughs> özledim. Hemen bir kutu, kutu açılışı yaptıktan sonra tekrardan görüşeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, teybimiz burada. Şöyle göstereyim. Rear, front, subwoofer. Sigortası, hoparlör giriş yerleri. Evet. Teyp, efsane bir teyp. Evet. Denemesini de bugün içerisinde yapacağım. Teybin özellikleri kısaca, e, bunda üç buçuk volt R C A çıkışı var. Bluetooth özelliği var. on üç band equalizer var. İşlemcili bir teyp. Yani amfiye gerek kalmadan ayarlarını teyp üzerinden kesimlerini yapabiliyoruz. Bu özelliği çok iyi. Tamamen fiyat performans ürünü. Yani hem uygun fiyatlı hem de, e, birçok özelliği olan bir teyp. Herkese öneriyorum arkadaşlar. E, denemesini de yapacağız inşallah. Şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Video gelecek. Beklemede kalın.